Gönül ne kahve ister ne kahvehane. Gönül muhabbet ister, kahve bahane.
1952-54 yılları arasında oturduğumuz İstanbul mahallesindeyiz. Ben yüzmeyi bu denizde öğrendim. İstanbul dünyanın payitahtıdır. Kim ne derse desin.
Kahve Bahane'nin bu haftaki konuğu sosyolog ve yazar Profesör Doktor Ümit Meriç.
Esas olarak babam çok konuşan bir insandı. Konuşmak onu neşeli yapardı. Annemden öğrendiğim adalet dersini pamuk sayesinde zihnime nakşettim. Fakir olmak gerçek zenginliktir. Hiçbir şeye tenezzül etmemiş olmaktır.
Kahve Bahane, Pazar günü saat 13.30'da Diyanet TV'de.